Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Gözlerin ağlaması ruhun gülmesidir. Esasen beden ve ruh birbirinin zıddıdır. Zahirin memnun olduğu, hoşnut olduğu, zevk aldığı şeyden batın yani kalp, ruh ızdırap duyar. Tersi de caridir. İstekleri, arzuları birbirinin zıddıdır. Ağlamayanlar gülemezler. Gülmeleri içten olmaz. Gülmeleri gülmek olmaz. Esasen içi ağlayıp yüzü gülen yahut gece ağlayıp gündüz gülen diye tarif edilmiştir. Güzel insan, doğru insan, faydalı, hayırlı insan. Gözyaşı medeniyeti diye tanımlanmıştır medeniyetimiz. Merhum yazar Ömer Öztürkmen'in bu isimli bir kitabı vardı. Çok ilgiyle, iştiyakla okumuştum doğrusu. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı yıllarında. Bulunsa kayda değer bir eserdir yani. Gözyaşı medeniyeti. Neden öyle? Biz hep ağlamışızdır da ondan. Hira Dağı'ndan beri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok ağlar az gülerdi. Hüzün hakimdi. Tebessüm ederdi. Yüzü gülerdi daima ama hüzün gözlerinden okunurdu. Herkes de fark ederdi. Tebessümünde bile hüzün gizliydi. Çünkü gurbet diyarındayız. Çünkü ana vatan değil dünya. Burada bizzat Hazreti Peygamber'in işaretiyle yolcu veya garip gibi yaşamak lazımdır. Kün fid dünya keenneke garibün ev abiri sebil. Yolcu gibi veya garip gibi ol buyurmuşlardır. İşte bu hal bizim bütün hayatımıza, bütün yaşayış tarzımıza, hayatı anlayış biçimimize yansımıştır. Rahmeti ilahiyi çeken, celbeden gözyaşı olduğu hep hatırda kalmıştır. Kalmalıdır daha doğrusu. Modern çağda bu kavramı epey unuttuk. Hatta bunu zaaf sanmaya başladık. Sıkça hatırlattığım üzere modern çağda, postmodern çağda ölüm kavramını da ağlamak denen şeyi de yanlış kodladık. Uzaklaştırmak istedik ruh dünyamızdan, zihin dünyamızdan. Şehirleri kurarken kabristanları uzağa attık. Ağlamamaya çalıştık, ağlamayı zayıflık saydık. O yüzden medeniyetimizin bize öğütlerini şairlerin dilinden birkaç örnekle sunmak istiyorum bu defa size. En büyüklerinden, ustalardan başlayalım. Baki merhum diyor ki, Ruyi zerdi gözyaşı gerdi riyadan saf eder, zer bilirsin gıllu gıştan pak olur tizapta. Tabi ustanın beyti şanına münasip oluyor. Sararmış yüzünü diyor, aşığın, güzel insanın sararmış yüzünü riya tozundan temizler gözyaşı diyor.
Riyadan arınır, saflık kazanır, saf eder diyor zaten. Kemal derecede, en üst seviyede saflık kazanmış olma hali ilk ve son peygamberlerin isimlerinde dahi görülmektedir. Adem Safiyullah, Muhammed Mustafa. Aynı kökten gelir. Safi, Mustafa. Saf olmuş, temizlenmiş, arınmış demektir. Verdiği bu hükmü çok güzel bir örnekle sağlamlaştırıyor. Zer bilirsin gılluguştan pak olur tizapta. Bilirsin ki diyor altın kezzapta çerçöpten arınır. Kirlerinden, lekelerinden arınır, pak olur, saf olur diyor. Kezzabın altını temizlediği gibi gözyaşının da riyayı temizlediğini işaret ediyor şair Baki merhum. Sadece o değil tabii. Bütün şairlerimiz çeşitli açılardan, çeşitli biçimlerde, farklı örneklerle buna işaret ederler. İkinci bir örnek, yirminci yüzyıla gelelim. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda vefat etmiş olan Bozdoğanlı Fethi, az bilinen bir ustadır. Fakat çok güçlü bir şiir kabiliyeti vardır. Muazzam eseri. Yani divanı günümüz ölçeğinde hayli hacimli. Yani eskiye kıyas edilse belki zayıf sayılabilir, ince sayılabilir ama yirminci yüzyıl ölçeğinde hayli hacimli. Artar eksilmez gönülde ızdırabı ahı aşk, bilmezem Adem babamdan böyle bir adet mi var? Ağlamaktır inlemektir ehli aşkın mesleği, İbret al Fethiye bak gönlünde hiç rahat mı var? Fethi kendisi üzerinden örnek veriyor. Bana bak diyor, hiç gönlünde rahat var mı? Ağlamak, inlemektir onun mesleği. Meslek kelimesi burada alıştığımız manadan farklı. Tutulan yol, sülûk edilen yol, tarz, üslup, tarik, tarikat filan demektir. Yani hayat tarzı demektir. Aşk ehlinin mesleği ağlamak ve inlemektir diyor. Galiba Hazreti Adem babamdan kalan bir adet bu diyor. Artar eksilmez gönülde ızdırabı ahı aşk, bilmezem Adem babamdan böyle bir adet mi var? Nuh peygamber, insanlığın ikinci babası, İbrani dilinde Nuh çok ağlayan demekmiş efendim. Bakın hem Adem aleyhisselam için ağlayarak Safiyullah olan, tasfiye bulan, saflaşan Adem aleyhisselam için de, ikinci Adem, insanlığın ikinci babası olan Hazreti Nuh için de sıfat daima ağlayan. Ağlamak küçük bir çocuğun, sabinin annesine sığınması, onun merhametine iltica etmesine benzetilmiştir. O ağlamak öyle bir şeydir ki annenin merhametini celbeder. İşte şair Necati Bey merhum buna işaret etmiş. Fatih Sultan Mehmet döneminin güçlü şairi, edebiyat tarihimizde nirengi noktalarından biri olan büyük usta. Nale kıl kim alasın namert dünyadan murat, ana süt vermez Necati takim oğlan ağlamaz. Muazzam bir beyt hakikaten. Diyor ki nale kıl, nale ağlamak demek, nalan, ağlayan. Kim alasın namert dünyadan murat. Bu namert dünyanın <laughs> namert olduğunu da gösteriyor bir dipnot halinde.
Namert dünyadan murat almak ağlamakla mümkün. Ana süt vermez Necati, ta kim oğlan ağlamaz. İki manada ana demiş. Ona manasına gelir eski Türkçemizde. Ona süt vermez Necati, ta kim oğlan ağlamaz. Ağlamayana süt verilmez veya annesi süt vermez, ana süt vermez Necati, ta kim oğlan ağlamaz. Ülkelerin sultanı, Kanuni merhumun torunu olan Sultan Murad'ın divanından yine gözyaşına dair dide abından gönül şehrini gel mamur kıl, yel gibi ömrün geçer sen sanma kim yelden durur. Rüzgar gibi geçer ömrün, kazancı artırmak için yapman gereken gözyaşıdır. Gönül mülkünü, kalpgahı ancak gözyaşıyla, dide abı ile temizleyebilirsin diyor. Baştaki Baki merhumun beytine benzer şekilde kezzap altını saf eder gözyaşı kalbi. Tabii bu fasılda Fuzuli'den bir örnek vermemek olmaz. Fuzuli dehrden kâm almak olmaz olmadan giryan, sadef su almayınca ebri nisandan güher vermez. Fuzuli kelimesini de şair iki manada kullanmış. Boşu boşuna durup dururken mutluluk tahsil edemezsin dünyadan. Ağlamadan olmaz. Fuzuli dehrden kâm almak olmaz olmadan giryan, ağlamadan ele geçmez. Sadef su almayınca ebri nisandan güher vermez. Sadef, istiridye, nisan yağmurundan su almazsa inci yapamaz. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bin sekiz yüz seksen dörtte vefat etmiş olan Yenişehirli Avni, Mevlevi büyüklerinden Yenişehirli Avni nasıl söylemiş peki? O ağlamayı bize, iki çeşmi siriş kefşan ile bir kalbi viran al, tükenmez hasra gelmez daimi irad lazımsa. Ömür sermayeni nereye yatıracağını düşünüyorsan ey kişi, tavsiyem şu, her şeyi bir tarafa bırak, ağlayan bir çift göz ve yanan bir kalp sahibi ol. Hiç riski olmayan ve daima kazandıran bir yatırımdır. Çünkü ne edinsen elinden çıkacaktır. Gözyaşı ve kalp ateşi hariç. Öyledir. Ateşle sudan hasıl olur bir güheriz biz demişti Şeyh Galip. Yani biz su ile ateşin bileşimiyiz. Güzel insan ancak öyle olur. Su dediği gözün yaşı, ateş dediği kalbin ateşidir. Ateşle sudan hasıl olur bir güheriz biz. Yakut-ı sirişkiz yerimiz dide dildir. Paha biçilmez bir yakutuz ki yerimiz göz ve gönüldür. Son dönem şairi, yirminci yüzyılın üstadı <laughs> Necip Fazıl Kısakürek merhum, bu sahada tabii hece vezninde birbirinden güzel mısralarla çok güzel örnekler miras bırakmış. Ağlayın su yükselsin, belki kurtulur gemi. Anne seccaden gelsin, bize dua et emi.
Bakın ağlama kavramıyla anneyi o da yan yana getiriyor. İkisi birlikte düşünülür, ikisi birlikte anılır zaten her zaman. Kara göz seyri değil, gözyaşı dökme ayı, bilinmezi bilirler, bilseler ağlamayı. Ramazan'ı anlatırken. Ya da ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz demiyor mu Reis Bey de o muazzam tiyatro eserinde, filme de çekildi bildiğiniz gibi. Yalnız ağlamakta riya olmaz diyen de odur. Evet, insan başkalarının yanında, başkalarının göreceği biçimde ağlarsa belki riya olabilir. Gösteriş olabilir, acındırma olabilir. İşin içine riya karışabilir ama Necip Fazıl çok sağlam bir kriterle yalnız ağlamakta riya olmaz demektedir ki çok haklıdır. Son örneği yine bir sultandan verelim. Dikkat edilmelidir ki iki sultandan örnekler verdik. Söz ülkesinin sultanı. İkisine de Sultanı Şuara dendi. Şair Baki, Necip Fazıl Kısakürek. Bu defa ikinci bir sultan, yani üçüncü Murat'tan bahsetmiştik. Fatih Sultan Mehmet'ten, yani Şair Avni'den bir beyt ile sözü noktalayalım müsaadenizle. Ağlasa aşık belayı hecr ile nalan olup, gözlerinden akan anın yaş yerine kan olup. Her nedenlu cevrler görse vefalar eylese, her nedenlu gülseler haline ol giryan olup. Aşık dediğin ayrılık ızdırabıyla ağlamalı, gözyaşı kan renginde olmalı, İnsanlar ona gülseler, onunla eğlenseler bile onun neşesi artmalı, ağlamasına rağmen kalbinden sürur eksik olmamalı. Hakiki aşık ancak öyle olur diyerek tarif etmiş aşkı da aşığı da Büyük Sultan Fatih merhum.
Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?